Sadece vücudumuzu değil, ruhumuzu da besleyen bir yolculuğa çıkıyoruz. Takviye edici gıdalar kimi zaman umut, kimi zaman kafalarda soru işaretleri oluşturan bir dünya. Her birimizin hikayesi farklı ama hepimizin yolculuğu ve hedefi aynı. Hepimiz daha zinde, dinç ve sağlıklı bir beden ile yaşam sürmeyi hedefliyoruz. Evet, sentetik ilaçlardan uzak, yaratıcının izniyle doğanın bize vermiş olduğu mucizevi bitkilerin ve bu bitkilerin etken maddelerini yani takviye edici gıdaları kullanarak şifalanmayı şiar edinmiş olan, bu yola gönül vermiş olan herkese selam olsun. Bu yolculukta yalnız değiliz. Bizim gibi milyonlarca insan bu yola gönül vermiş durumda. Gelin bu karmaşık ama bir o kadar da önemli olan konuyu birlikte keşfedelim. Takviye edici gıdalar, bitkiler ve baharatlar ne zaman ve ne şekilde kullanılmalı? Danışanlarımız bize gün boyunca bu tür sorularla gelmekte. Danışanlarımızın sorularını, isteklerini ve taleplerini alır. Onlara istekleri doğrultusunda bitkiler, bazen baharatlar, bazen de takviye edici gıdalar tavsiye ederiz. İkinci gelen soru şu şekilde olur genellikle. Ben bunları ne kadar kullanmalıyım? Fazla kullanırsam zarar verir mi? Bana bitkiler üzerinde genellikle bu şekilde bir soru geldiğinde şöyle bir soruyla yanıt veriyorum. Günlük siyah çay tüketiyor musunuz? Evet, tabii ki. Ne kadar tüketiyorsunuz? Yani bilmiyorum. 10-15 bardak olabiliyordur. 2 demlik, 3 demlik içiyoruz. Peki soruyor musunuz? Ben bu siyah çayı fazla içiyor olabilir miyim acaba? Kendinize böyle bir soru soruyor musunuz? Yok, hayır. Yani o siyah çay, o normal çay. Peki siyah çay bir bitki değil mi? O da bir bitki. Onun için de bu soruyu sormanız gerekmez mi? Hakeza kahve de aynı şekilde. Kahve sabah içmezsem kendime gelemem. Öğlen arasında bir kahve molası iyi gider. 5'te bir kahve molası iyi gider. Akşam bir kahve içelim vesaire vesaire. Gün boyu defalarca kahve içenler var. Bu kahve içerken soruyor musunuz böyle bir soru? Başka bir danışanımızdan şunu duymuştum. Yaz günü benim hararetimi sudan daha iyi kola alıyor. Kola içersem hararetim daha iyi geçiyor diyor. Ne kadar içiyorsun kolayı? 2,5 litre. <laughs> 2,5 litre günlük kola tüketimi. İnanılmaz bir şey. Ama bu kişi bir bitki almaya geldiğinde ne kadar içebilirim diye soruyor. Aslında burada soru şu. Alt yazısında ben onu okuyorum. Ben bu bitkiyi isteyerek ve severek içmeyeceğim. Ben bunu içerken belki zevk de almayacağım.
O yüzden ne kadar az içersem ve ne kadar çok fayda görürsem benim için o kadar faydalı. Ne kadar az içebilirim bunu diye soruyor aslında. Sevdiği bir şeyi içerken insan veya yerken onu sorgulamıyor. Ama nefsine hoş gelmeyecek bir şey yiyip içeceği zaman ne kadar yemeliyim diye soruyor. Daha fazla yemeyelim ya, zarar olmasın diyor. Konumuz bu değil aslında ama bir farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. Ne yerseniz yiyin, ne içerseniz için fazla gelir mi acaba diye sormanız gerekiyor. Su içerken fazla içiyor muyum diye kendinize sorun. Çay içerken fazla içiyor muyum diye kendinize sorun. Yemek yerken fazla yiyor muyum diye kendinize sorun. Tatlı, aparatif gıdalar tüketirken fazla yiyor muyum diye kendinize sorun. Kola, meşrubat, meyve suyu içerken fazla içiyor muyum diye kendinize sorun. Sadece bitki çaylarına geldiği zaman fazla içmeyeyim, zarar vermesin diye düşünmeyin. Onunla sorduğunuz soruyu bütün hayatınızda sorun. 5 litrelik su tüketimi diyor bazıları. Diyor ki günlük 5 litre su tüketmesi gerekir bir insan. Bilmem şu kiloya göre, bu kiloya göre demiş. Bu tamamen spesifik bir olay. Siz ofiste çalışan, klimanın altında duran ve hiçbir sportif faaliyeti olmayan birisine mi 5 litre su tüket günlük diyorsunuz? Yoksa ekmek fırınının karşısında saat başı belki yarım litre, 1 litre ter döken, sıcakta çalışan bir kişiye mi diyorsunuz 5 litre su tüket diye? Fırının başında çalışan bir insana diyorsanız belki 5 litre az bile gelecek. İhtiyacı kadar tüketmesi gerekiyor. Ofiste çalışan, klimanın altında çalışan, hiç ter atmayan, hiçbir sportif faaliyeti olmayan birisine 5 litre su tüket günlük derseniz o zaman da o kişinin böbreklerinin iflas etmesine sebebiyet verebilirsiniz. Konunun özeti, bitkide, baharatta, takviye edici gıdalarda ne kadar tüketmeliyim diye soru soruyorsanız bu soruyu bütün hayatınızdaki tükettiğiniz her şey için sormalısınız. Geçtiğimiz günlerde bu konuyla alakalı yine bir arkadaşımızla konuşuyoruz. Çay ikram ettim kendisine. Şeker tüketiyor musun? Evet dedi ya, şekeri bırakamadım dedi. 3 tane kesme şeker atıyordum, 2,5 kesme şekere düşürdüm dedi. 2,5 kesme şeker attı çayına. Çayını içerken konuşmaya devam ettik. Dedim ki kaç bardak çay içiyorsun günlük? 20 bardak falan içiyorum dedi. 20 bardak çay içiyorsun, 2,5 şeker atıyorsun. Toplam 50 tane kesme şeker yapar. Bir kesme şeker yaklaşık 2,5 gram. Yani günlük 125 gram sadece kesme şeker yiyorsun. Günlük 125 gram sadece şeker tüketmiş oluyorsun. Günlük 125 gram deyince size az gelmesin bu rakam. 10 günde 1 kilo 250 gram yapar. Bir ayda 3 kilo 750 gram yapar. Yani bu kişi bir ayda 4 kilo şeker tüketiyor. Sade şeker, toz şeker. Ve diyor ki ama diyor baklava yemiyorum ben. Böyle şeker, reçel falan çok yemiyorum diyor. Baklavayı da yemiyorum diyor. Diyorum ki keşke baklava yesen. Haftada bir defa yersin belki. Ayda iki defa yersin belki. Ama çaya şeker attığın zaman her gün atıyorsun. Her gün o şekeri vücuduna almış oluyorsun. Baklava yemiş olsan ayda iki defa, üç defa yiyeceksin.
Her gün çayına şeker atarak çayını çay değil zehir yapıyorsun. Siyah çay zararlı demiyorum. Siyah çayın da çok faydaları var. Antioksidan etkisi var. Kalp damar sağlığı için faydaları, etkileri var. Ama fazla tükettiğiniz zaman içerisindeki tanen maddesinden dolayı vücudunuzda demir emilememeye başlayacak. Kafein fazla gelecek. Mide rahatsızlıkları çekebilirsiniz. Stres yaşayabilirsiniz. Sinirlilik hali artabilir. Dediğim gibi konuşacağım konuyla biraz alakasız görünüyor olabilir bu. Ama farkındalığı geliştirmek açısından çok önemli bir nokta. Asıl konumuza gelelim. Neyi, ne zaman, ne kadar tüketmeliyiz? Bitki çaylarından başladık. Bitki çaylarından devam edeyim. Bitki çaylarında genel olarak günlük 1 litreyi geçmemek gerekir. 1 litre nedir? 3 su bardağıdır. Ben tavsiyelerimde günde 2 su bardağı tavsiye ederim. 2 su bardağı bir sabah bir akşam içtiğiniz zaman günlük yeter kadar bir alım dozu almış olursunuz vücuda. Ben bundan çok içmek istiyorum, daha fazla fayda görmek istiyorum gibi bir düşünceniz varsa diyorum. En fazla 3 su bardağı için. Gün içerisinde 1 su bardağı daha eklemiş olun. Ama 4. su bardağını eklemeyin artık. Fazla olur. Size bu fayda sağlayacak bir şey çok kullandığınız zaman zarar vermeye başlayacak. Siyah çayda da aynı bu şekilde. Kahvede de bu şekilde. Kahvede de olsa, çayda da olsa, bitki çaylarında da olsa, her ne de olursa olsun suyun haricinde kesinlikle, suyun haricinde her ne olursa olsun 1 litreden fazla kesinlikle tüketilmemesi gerekir. Sağlıklı olanlardan bahsediyorum. Sağlıklı olanlar günde 1 litreden fazla tüketilmemesi gerekir. Sağlıksız olan gazozuydu, kolasıydı, fanta, bunlardan bahsetmiyorum bile zaten. Soda çok güzel bir mineral kaynağıdır. Ama siz günde 10 tane soda içecek olsanız ağır metal yüklemiş olacaksınız vücudunuza. Şimdi gelelim genel bir bilgi olarak yine bitkiler nasıl demlenir? Bitki eğer yaprak ise yaprak formunda bir bitki demlenerek içilir. Yani suyu kaynatırsınız, sıcak suyunuzu bardağa alırsınız, üzerine bitkiyi bırakırsınız. O şekilde 3 dakika 5 dakika demlenmesini beklersiniz. Demlenir ve afiyetle içersiniz. Kaynatmazsınız. Neden kaynatmıyoruz? Kaynattığımız zaman zaten yapraklar çok zarif yapraklar. Siz bunu kaynattığınız zaman hızlı bir şekilde su o bitkinin içerisine girip bitkinin içerisindeki etken maddeleri dışarıya çıkartmaya ve bunu buhar yoluyla dışarıya atmaya başlayacaktır. Bitkilerin içerisindeki etken maddeleri çıkartmak için ekstraksiyon yönteminde veya distilasyon yönteminde bitkilerin içerisindeki eterik yağları dışarıya almak için buhar distilasyon yöntemleri sıklıkla kullanılır. Nedir bu? Bitkiyi kaynatırsınız, çıkan buharı alırsınız, soğutursunuz, tekrar damıtırsınız ve orada bitkinin özütünü elde etmiş olursunuz. Basit tanımıyla bu şekilde. Yani siz onu kaynattığınız müddetçe oradan çıkan buharın içerisinde bilin ki bitkinin içerisindeki en güzel etken maddeler buharla birlikte atmosfere dağılıyor. Önceden sobaların üzerinde dururdu böyle eskide köylerde. Hala yapanlar vardır muhtemelen.
Ihlamur ve kış çayları olur içerisinde. O saatlerce kaynar sobada. 1 saat, 1,5 saat, bazen çok uzun süreler fokur fokur kaynar. İçeriye güzel bir koku yayılır. Ihlamurun kokusunu seviyorsanız içeriye çok hoş bir koku yayılır. Ama içerisindeki o kokuyla birlikte atmosferde etken madde kalmış olur. Siz onun çayını içtiğiniz zaman yeteri kadar bir etken madde almamış olursunuz. Yine de bir fayda görürsünüz. Bu fayda nedir? Onun size sağlayacağı bir faydaya inandığınızdan dolayı plasebo etkisini yükselteceğinizden kaynaklı içerisinde etken madde olmasa bile onun frekansından iyileşme, rahatlama görülebilir. Ama fiziksel olarak baktığımızda içerisinde bir etken madde kalmamış oluyor maalesef. 2. Bitkilerin tohumları vardır. Tohum ve çekirdekler. Nedir bunlar? Örnek verecek olursak rezene, anason, kimyon. Bunlar tohum şeklinde, çekirdek şeklinde. Bunlar da demleme usulüyle yapılabilir yapraklar gibi. Ama kaynatılabilir. Kaynatıldığı zaman çok az bir miktarda kaynatılması gerekir. Sıcak suyun içerisinde 30 saniye, 40 saniye, en fazla 1 dakika, yani bir taşım denilebilecek şekilde çok az bir şekilde kaynatılabilir. Bitkiler gibi demlenebilir. Demlendiği zaman da içerisinde etken maddeler alınır. Kaynatıldığı zaman da bir miktar daha fazla etken madde çıkabilir. Ama bu bir yine uçurumun kenarına yaklaşmak olur. Burada tohumların içerisindeki etken maddeleri dışarı çıkaracağız derken aynı zamanda onların uçup gitmesini de seyredebilirsiniz. Bu yüzden çok fazla kaynatmadan çok az bir kaynatmaya tabi tutabilirsiniz. Üçüncü olarak da kökler vardır. Köklerin de kesinlikle kaynatılması gerekir. Kökleri de demleme usulüyle alacak olursanız o zaman da sıcak su o kökün içerisine girip kökün içerisindeki etken maddeleri dışarıya çıkartacak kadar bir ısısı olmayacağından dolayı yetersiz kalacaktır. Burada da kaynatmanız gerekecektir. Burada 3 dakika 5 dakika o kökü kaynatmanız gerekecek ki sıcak su iyice bitkinin kökünün içerisine girsin. Kökün içerisindeki etken maddeleri çıkartsın ve suyun içerisine karıştırsın. Burada da 3 dakika 5 dakika kaynatılır. Kökler de bu şekilde afiyetle şifayla içebilirsiniz. Aslında formül çok basit. Yapraklar demlenir, tohumlar demlenebilir, çok az bir miktar kaynatılabilir. Kökler kesinlikle kaynatılmalıdır. Her bitki için tek tek bu nasıl demlenir, bu nasıl kaynatılır, bu nasıl demlenir diye sormanıza gerek yok. 3 tane formül var. Yaprak demlenir, tohum demlenir veya az bir miktar kaynatılabilir. Kök kesinlikle kaynatılır. Son derece basit. İkinci sırada baharatlar gelir. Baharatlar da toz şeklinde olur genellikle. Toz olan her şey demlenir, kaynatılmaz. Demleyerek kullanırsınız. Zencefil, zerdeçal, karabiber, kimyon, kişniş fark etmez. Hangisinin çayını yapıyorsanız yapın. Toz haline gelmiş olan baharatların tamamını çay olarak içecekseniz demleyerek içersiniz. Evet, demleme usulleri bu şekilde oldu. Peki biz hangi bitkiyi ne zaman kullanacağız? Burada da basit formül var aslında. Genel bir mantık var.
Eğer bir bitki size zindelik versin diye kullanıyorsanız, örneğin biberiye sizi zindelik versin, zihninizi açsın, ginkgo biloba bu amaçla kullanıyorsanız bunları, ginkgo biloba'yı, biberiyeyi, dikkat arttırıcı olan bir bitkiyi gün içinde kullanmanız gerekir. Geceyi biz size örtü olarak yarattık diyor ayet-i kerimede. Yani geceleyin uyumamız gerekir. Bütün hormonlarımız belli saatlerde, belli aralıklarda salgılanır. Gece uyku, dinlenme hormonu olan melatonin bol miktarda salgılanır. Büyüme hormonu yine aynı şekilde gece salgılanır. Ama siz eğer gece uyumazsanız, kendinizi ışığa maruz bırakıp da kendi kendinize uyumanızı engellerseniz melatonin salgısı vücutta olmamaya başlar. Büyüme hormonu salgısı vücutta oluşmamaya başlar. Hal böyle olunca sürekli yorgun ve bitkin bir halde olursunuz. Bu nedenle gece uyumanız gerekir. Gece zindelik verecek şeyler kullanılmaz. Gün içerisinde zindelik verecek şeyler kullanılır. Gece de melisa gibi, sarı kantaron gibi, karabaş otu gibi, sakinleştirici etkisi olan papatya gibi bu çaylarda gece kullanılması gerekir. Yani akşam kullanırsınız ki gece çok rahat bir uyku çekebilirsiniz. Bunları gün içerisinde kullanırsanız ne olur? Gün içerisinde bir uyuşukluk hali, bir uyku hali yaşayabilirsiniz. Odaklanma problemleri belki yaşayabilirsiniz. Biberiyeyi, siyah çayı, ginkgo biloba'yı bunları da gece vaktinde kullandığınız zaman o zaman da dinçlik ve zindelik geleceğinden dolayı uykuya geçişiniz zorlaşabilir. Burada da formül basit. Zindelik vermesi için kullanıyorsanız gündüz, sakinlik vermesi için kullanıyorsanız gece kullanıyorsunuz. Bir de kilo almak ve kilo vermek için kullanılır. Genelde kilo vermek için kullanılan bitkiler yemeklerden önce alınmalıdır. Yemeklerden önce aldığınız zaman size hem tok tutucu bir etkisi olacaktır, hem sindiriminizi hızlandırıcı bir etkisi olacaktır. Kilo almak için herhangi bir bitki veya baharat karışımı kullanacaksanız o zaman da yemeklerle birlikte veya yemekten hemen sonra almanız gerekir ki yemeklerle birlikte almış olduğunuz kilo aldırıcılar ekstradan bir takviye sağlamış olsun. Burada mesela takviye edici gıdaların içerisinde spirulina çok kritik bir noktada durur. Spirulina içerisinde çok yüksek miktarlarda protein, karbonhidrat, vitamin, mineraller kompleksi içerir. %60 oranında zaten protein, 25 oranında karbonhidrat, ciddi bir protein ve karbonhidrat oranıdır. 1 gram spirulina'da 1 kilo meyve sebzeye eşit olan vitamin ve mineral değerleri vardır.
Siz spirulina'yı hem kilo almak için hem de kilo vermek için kullanabilirsiniz. Yemeklerden önce kullanırsanız, yemekten bir saat önce spirulina alırsanız size bu tokluk hissiyatı verecek. Yemeklerden önce 1-2 kilo sebze meyve tüketmişsiniz gibi bir tokluk hissiyatı verecektir. Yemeklerden sonra kullanırsanız, yemekten hemen sonra ya da yemek arasında kullanırsanız yemeklerle birlikte 1-2 kilo da meyve sebze yemişsiniz gibi vücudunuz vitamin ve mineral alacaktır. Bu da sizin kilo almanızı sağlayacak. Yemeklerden önce kullanırsanız kilo verdirir. Yemeklerden sonra alırsanız kilo aldırır. Aynı ürünü kullanıyorsunuz ama ne zaman kullandığınız çok önemli. Önce kullanırsanız kilo verdiriyor, sonra kullanırsanız kilo aldırıyor. Bu da aslında çok basit bir formül. Kilo vermek için kullanıyorsanız yemeklerden önce, kilo almak için kullanıyorsanız herhangi bir şeyi yemeklerden sonra alıyorsunuz. Takviye edici gıdalarda da genellikle üzerinde zaten yazar günlük alım dozu. Bu dozu aşmayınız diye de uyarılar vardır. Genel olarak gün içerisinde 2 veya 3 tane alınması tavsiye edilir. Bazılarında bir tane alınması tavsiye edilir. Bu oranlar belirlenirken vücut kitle endeksine göre az çok belirlenir. Günlük alım dozuna göre belirlenir. Genellikle alt limitlere göre ayarlamaya çalışıyorlar ki çok içildiği zaman da zarar vermemiş olsun. Sistem, formül yine burada da aynı. Siz bir takviye edici gıda aldıysanız ve bu takviye edici gıdayı sindiriminizi hızlandırsın, tok tutsun ve kilo versin diye alıyorsanız, örnek veriyorum, yemeklerden önce kullanmanız gerekir. Hem tok tutsun hem sindiriminizi hızlandırsın diye. Ama vitamin alıyorsanız, vitamin kompleksi alıyorsanız, yani multivitamin bir şey alıyorsanız o zaman da yemeklerle birlikte almanız gerekir. Çünkü bazı vitaminler suda, bazı vitaminler yağda çözülür. Siz yemekle birlikte hem bir miktar su hem bir miktar yağ almış olursunuz. Hem vitaminlerin vücutta çözülmesini hızlandırmış olursunuz. Hem yemeklerle birlikte sindirilmesini hızlandırmış olursunuz. Bu bir miktar kiloda yapma ihtimali vardır tabii ki. Ki zaten genellikle vitamin ihtiyacı olanların kilo problemi çok fazla olmayabiliyor. Yemeklerden önce de alınabilir mi? Tabii ki alınabilir. Tamamen kişiye göre de değişebilir. Burada genel olarak bir tavsiyede bulunmuş oluyoruz. Vitamin kullanıyorsanız veya kilo aldırmaya yönelik bir şey kullanıyorsanız yemeklerle birlikte, kilo vermeye yönelik bir şey kullanıyorsanız yemeklerden önce kullanmalısınız. Tersine mühendislik yaparsak yemeklerle birlikte aldığınız şeyler size kilo yapabilir. Yemeklerden önce aldığınız şeyler sizi tok tutabilir, kilo verdirebilir. Kilo probleminiz yoksa, kilonuzu normal bir şekilde koruyorsanız ve vücudunuza ekstra vitamin almak istiyorsanız, düzenli olarak sporunuzu veya hareketlerinizi de yapıyorsanız vitamin ve mineraller, balık yağı, multivitaminler hepsi yemeklerden hemen sonra alınması en uygun olan kullanım şeklidir. Kilo vermek için bazı ürünler kullanıyorsanız yemeklerden bir saat önce almanız gerekir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bütün tavsiyeler kişiye göre verilir normal şartlarda ama genel olarak bir tanımlama yapacak olursak tanımı da ancak bu şekilde olabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gelecek için her alanda soru sormaya devam edin.